Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Little Nightmares'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük kabuslara ve oyunu artık bitiriyoruz. Final bölümündeyiz. Son bölümdeyiz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Hikayeyi tamamlayacağız. Şöyle bir başlayalım bakalım. Şimdik. Benim buradan nereden gitmem gerekiyor? Büyük bir ihtimal yukarı çıkacağım. Çünkü şeyden geldim. Ay. Bırak kız beni. Allah. Ay. Yedi beni ya. <coughs> Dur bakayım, yukarıdan mı gideceğim? Aynen, yukarıda çünkü bir yer var. Bir dakika, şuradan çıkamıyor muyum? Yok. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Şunu çeksem. Çekilmiyor mu? Yok. İlla en başa gideceğiz yani. Çık bakalım. Koş. Allah, öteki yakaladı beni ya. <coughs> Benim bir şekilde bunlardan kaçmam gerekiyor. Tamam. Sakın aşağı düşme. <coughs> Karşıya atlıyorum. Allah seni kahretmesin inşallah ya. Oy oy, başıma iş açıyorsun ha. Bücürük seni. Merhaba arkadaşlar, yine ben. Üzgünüm. Hayır. Tamam. Çıkalım bakalım yukarıya. Tamam. Şunu atla.
<coughs> Güzel. Büyük bir ihtimalle buradan mı? Yoksa şurada bir yer mi var? Göremiyorum ki işte bir şey. Büyük ihtimal şuradan ya. Sola mı gideceğim, sağa mı gideceğim? Aa, buraya gidecekmişim. <coughs> Of. Ne aç gözlüsünüz ya. Ben üstüne bassam. Ay yedi beni. <coughs> Gel. Anladım ne yapacağımı. Gel. Çık bakayım. Koş. <coughs> Koş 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 koş. Acaba oradan mıydı ki? Aa. Koş. Koş geliyor, koş, görmesin seni. <coughs> Burada bir şey mi var? Yokmuş. Evet, ne yapacağım ben şimdi? Kapıyı açamıyorum. Aynada bakayım mı kendime? Aynayı kırabilir miyim? Gerçi aynayı kırsam ne işime yarayacak? Kır bakayım. Aha. Yol buldum. Ay bir dakika. Kaşımı kaşıdım da. <laughs> Tamam bak düşme aşağı. <coughs> Buradan itibaren artık düş ya, bir şey olmaz. <coughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya kardeşim bırakın peşimi ya. Aa oradan tırmanacaktım. Hayır. Bu tarafa doğru geleceğim. Okey. Bak kız. Aa şurada şey varmış. <laughs> Koş. <coughs> Allah. Çabuk çık. Ah be. Çok heyecan yapıp direkt atladım da. Ta en baştan alacak şimdi. Neyse. <coughs> Gelin. Burada eğilmeme gerek yok bu arada. Yok varmış. Karakter kendiliğinden eğildi.
<coughs> Evet. Şimdi. Ne oldu lan? Hadi buraya da gelin. Sıkıyorsa buraya da gelin. Al işte yine acıktım. Bu sefer ne yiyeceğiz acaba? Geçen fare yedik hatırlarsanız. <coughs> Aha. Bu sefer yemek yiyeceğiz. Ver. Ver bakayım. Lan. Nasıl bir oyun lan bu? Şunu yeseydik ya. <coughs> Allah seni ne yapmasın ya. Şu an bütün masumiyetini kaybettin benim gözümde, biliyor musun? Bunun farkındasın değil mi? Kız dur kız, sende bir şeyler var bak. Burada ilk defa bir asansörün üstünde böyle bir simge var. Bacaksız seni. <coughs> Güzel bir bölüm daha bitirdik. Ve artık herhalde son bölümdeyiz diye tahmin etmekteyim. Oyunun sonuna yaklaştığımızı biliyorum çünkü. Yani bir tane anahtar bulacağız. <coughs> Aa, buna yakalanmayacağız. Mouse niye çıktı? <coughs> Ne yapacağız biz? Yalnız fark ettiyseniz bu oyunun başında gördüğümüz kişi ve artık diğerleriyle değil bununla uğraşmaya başladık yani. <laughs> Sona yaklaştığımız için. Anahtar nerede? Vazonun içinde olabilir mi? Evet. <laughs> Yani çünkü bir tek o vazo vardı fark ettiysen. Etrafta. Ay tamam gitmiş. <coughs> Nereden kaç tane vardı acaba? Çok bulamadım ben. Ay bir saniye, şu mouse'un kablosu takıldı şuraya. Tamam. Diyen mouse'um çalışmıyor diyecektim. Sağa sola yaptım da dönmedi. <laughs> Ay hayır. Tüm tuşlara basıyorum. <coughs> Ay. Yalnız. Burası çok karanlık. Gelme. Gelme. Ay. <coughs> Yürü. Şimdi ne yapacağız? Buradan mı? <coughs> Bu tür oyunlarda şöyle kendime doğru gidebildiğimi unutuyorum bazen. Ne ki bu? Buraya çıktık diyelim. Ne oldu şimdi? Hayatımıza ne değişti? Benim nereden gitmem gerekiyor? <coughs> Buradan. Tut bakayım şunu. Bu ne? Bunların mı arkasında bir şey var acaba? Tek bakayım bunu. Yok. <coughs> Bunu tutamıyorum. Burada bir şey yok o zaman. Ha. Buradan nereye peki? Ay. Üstüne çıkamıyor muyum? Şurada kitap var. <coughs> Ay. Oradan değil galiba. Ama yo, buradan geldik.
Bunu bir şey yapacağız bence. Yürü bakalım. Aa, tek kırılmayan ayna bu. Ay, ışığa gideceğiz. Anladım. <laughs> Anladım, okey. Mouse yok ettiğim ekrandan. Hadi bakalım. <laughs> Nerede ışık varsa oraya gideceğiz. Ay. <coughs> Işık nerede? Hadi bakayım. Allah'ın hakkı üçtür. Gel. Bence yine buradan gelecek. Gelmiyor ki ışığın içinden. Hah. <coughs> Gel buraya. Hadi be, daha kaç kere yapacağım. <coughs> Çabuk kalk. Ayna kırıldı artık yani.
Karnımız acıktı. Gidip onu mu yiyeceğiz? Allah kahretmesin böyle oyunu. Oğlum git ye bakayım. Alıştık artık. Bir şeyler oluyor. Kadını yedik ya, şaka gibi. Ondaki güç de bize geldi herhalde. <coughs> Güç mü artık neyse. Ruhu bize geçti. Işıklar falan patlıyor biz giderken. Altından geçtiğimiz. Ruhunu aldık tabi. Hiç kimse dokunamıyor bize. Şaka gibi ya. Ay yani. Ne oldu? Öldürdük herkesi.
Ve galiba böylelikle Little Nightmares'ın sonuna geldik. <laughs> Video 25 dakikalık oldu ama aynen. Oyun bitti artık. Aydınlığa doğru yürüyoruz. İçimizdeki bu karanlık ruhla. Kaç çocuğum kaç, gelme. Gitme bunun peşinden. <laughs> Wow. Oyunu bitirdik. Yani tek oturuşta bitirdim ben bu arada. Üst üste oynadım. Ve gayet güzel, akıcı, sürükleyici bir oyundu. Inside gibiydi. Ama gayet iyiydi. Ben beğendim yani. Bakalım Little Nightmares'in ikincisi de var. O oyunu da oynayacağız elbette. <laughs> Ama ne zaman oynarım, ne zaman videosu gelir pek bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, benden şimdi bu kadar olsun o zaman. Bir oyunu daha rafa kaldırmış bulunmaktayız. Bir seriyi daha tamamladık. Videoyu beğendiyseniz, özellikle seriyi beğendiyseniz aşağı tarafa video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Farklı oyunlarda, farklı videolarda ve yepyeni serilerde, yepyeni hikayelerde görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.